Yeni, yeni çağa doğru ilerlemekteyiz. Roma Tauro dönemine geldik. İlk bakacağımız alet ezme kabı, içinde sebze meyveler ezerek lapa kıvamına getirmek, bunları suyunu elde etmek için kullanılan geniş ağızlı, ağız kenarı akıtacaklı kaba seramik hamurundan yapılmış kalın cidarlı kap. Sıradaki şey yapacağımız alet iki kısımda insanların aklında hayal gücü olarak gelebilir. Birincisi, yani genellikle ayyaşlığa gönderdiğimiz belli bir yaşın üzerinde e, yine sokakta yaşayan amcalarımızın yanında getirdiği gazete kağıdına sardığı bir içki e, şeklinde ya da askerlerin operasyona ya sefere giderken yanında taşıdıkları su şeklinde, yani oradan aklınıza gelebilir. Matara, yolculukta veya askerlikte kullanılan, genellikle boyuna veya bele asılarak taşınan genellikle deri kaplı su kabı. Yine benzer bir silüetimiz de var. Askos karın kısmı şişkin, kemerli kulplu antik yağ kabı. Amforalar, dibi çoğunlukla sivri olan veya bir ayakta şarap, zeytinyağı gibi sıvıları veya tahılı korumak ve taşımak için kullanılan antik kap. Müzemizin bu kısmında çömlekçi şarkı denilen bir bölüm var. Yalnız size çok uzun anlatmakla uğraşmayalım. İsterseniz şu bölümdeki resmi çekelim. Yani çömlek sanatımızın nasıl yapıldığı ile ilgili tipik bir örnek şöyle bakarsak evet. Arasında ama ilk çağ, milattan önceki dönem denilen bir olay var burada. Genellikle canlı varlıklar betimlenen kolay taşınabilir nitelikte üç boyutlu küçük sanat yapıtı, ilk pişmiş toprak figürüne elle şekillendirilmiş yöntem uzun süre kullanılmış. İlk dönem yedi yüz yıllarından itibaren kalıp tekniğiyle yapılmış. Bu heykelcikler işte tanrılara adak armağanı olarak sunulmuş. Bu nedenle adağın sunulacağı tanrı ya da tanrıça canlandırılmış. Aynı şekilde. Yani yeniden sizi belki sık sürekli çanak çömlek gösteriyoruz ama yani gerçekten tarihçiliğimiz açısından önemli. Ve müzemizde de bu tarz nadide eserlerimiz fazlasıyla mevcut. Oinochoe denilen bir eserimiz var yine. Kraterden şarap almak için kullanılan tek kulplu düz ya da yonca ağızlı olabilen sürahiye benzer kaptır. Burada da şekillerini görmektesiniz. Yani Ee, ilk bölümümüzde de bahsettiğimiz gibi genellikle bu çömlek işleri eski Grek ve Roma tarihinde anlattığı için ise şarap önemli bir kültür. Koton denilen bir olayımız var. İçine parfüm, su ya da yağ konulan kap türüdür. Bazı örnekleri kandillerden alınmıştır. Yani tabii ki yani dini kandillerimiz olarak karşılasın, orası ayrı. Bu biçimin eski adı Exaleiton ya da Plenopere olarak da adlandırılabilir. Tabii eski Yunanca olduğu için siz seyircilerimizin takdirine sunuyoruz. Şimdi de Arkaik Klasik döneme geldik. Yine ilk çağ öncesi yedinci yüzyılda beşinci yüzyıl arasında çeşitli burada mevcut tasvirlerimiz mevcut. İsterseniz sonuna başlayalım. Arpalos denilen bir tasvirimiz var. Gerek Palaestra'da gerek Seyir'de erkeklerin kullandığı merhem ya da parfüm yağı kalıbı. Alabastron dediğimiz bir olay var. Yani maalesef bunların tamamen Türkçesi olmadığı için tanıtımına gitmek zorundayız. Affınıza sığınıyoruz. Palaestra'da ve kadınların evlerde kullandığı dar boyunlu, uzun, kulpsuz veya kulaklıklı küresel ya da sivri dipli küçük koku şişesidir. Başlangıçta alabaster'dan yapılırmış, camdan, pişmiş topraktan ya da madenden olanlar da var. Şimdi Lekitos denilen bir yapıta geldik. Tek kulplu dar burunlu genellikle parfüm ve yağ koymak için yapılan kap. Lekitoslar Antika'da ilk çağ öncesi beşinci yüzyıl ortalarında yeni bir kullanım alanı bulmuş ve mezarlıklar kurulmuştur. Özellikle beyaz zeminli lekitoslar ilk çağ öncesi dört yüz kırk dört yüz otuz yıllarında çok sayıda yapılmış. Lekitosların yapımı ilk çağ öncesi üç yüz doksan yılına kadar devam etmiş. Yenilik gelmiş böylece onlara. Bodrum Lekitos denilen çeşidine de ilk çağ öncesi beşinci yüzyılın ikinci yarısı ve dördüncü yüzyılda çok rastlanmış. Lydion denilen bir eserimiz var şimdi. Lidya gözlü, bölgenin ünlü krem ve parfümlerini dünyaya yaymak için yapılmış yüksekçe konik bir ayağa sahip kulpsuz vazo görünümünde kap. Genellikle işte yağ, parfüm, şarap için kullanılıyor. Bu bölümdeki son şeyimiz de epinetron, kadınların dokuma işinde kuzu yününü iyi ile bükmek için kullandıkları baldırların biçimine uydurulmuş bir kil kursudur. Burada da tasviri mevcut. Klasik döneme geldik şimdi. İlk çağ öncesi beşinci yüzyılda dördüncü yüzyıl arası. Burada tabii müzemizde belli tasvirler de gösterilmiş ve böylece sevgili seyircilerimizin bilinçaltına daha iyi hitap edebilmekteyiz. Bizim de işimizi kolaylaştırıyor açıkçası. Siyah fitilli amfora, bağ bozumu, şarap üreten silenler mevcut işte bir yemek kepçesi gibi yine. Krater denilen bir olayımız var. Yaygın gövdeli geniş ağızlı içki kabı.
İçinde su ile şarap karıştırılırdı. Krater kutularının ve gövdesinin biçimine göre çeşitlere ayrılırdı. Destekli kraterler ilk çağ öncesi beşinci yüzyıldan itibaren imal edilmişlerdir. Milattan önce altıncı yüzyılda Attika bölgesindeki imalathanelerde kutuların boncuk şeklinde yaptıkları görülür. Bu tipler boncuklu krater olarak isimlendirilir. Çan krater ve kaliks krater ismi görünüm biçimlerindendir. İlk çağ öncesi beşinci yüzyılda kraterlerin dudak kenarları aşağıya doğru kıvrılır. Kraterler çoğunlukla resimle bezemelidir ve pişmiş toprak ile mermerden yapılmıştır. Çeşitli madenlerden yapılır, cinsel amaç ve mezarlık olarak kullanılırdı. Tarih dediğimiz gibi Roma çağında zenginlerin de süs olarak vazo şeklinde kullanımı var. Klasik döneme geldik şimdi. İlk çağ öncesi beşinci yüzyılda dördüncü yüzyıl arası kırmızı yine tasvirler bulunmakta gördüğünüz gibi Kaliks, Vatikan Müzesi'ndeymiş. Kaliks daha istiyorsanız geniş kabının açık ağızlı çift kulplu içki kabı ile ayaklı ve ayaksız olarak iki çeşittir. Başlangıçta alçak koni ayaklı geniş ayaklı dudaklıydı. Zaman içerisinde ayak yükselmiş, çan kısmı sığlaşmış, sonuçta dudaktan ayağa kadar kesinlikle uzanan mükemmel bir biçim elde edilmiş. Kantaros diye bir aletimiz var yine böyle meşhur aletlerinden. Ee, unutuyoruz tabii ki tasvirleri de burada mevcut. Antik seramik formları arasında önemli bir yeri olan dikey kulplu içki kabıdır. Dionysos'un simgesidir. Birçok vazo resminde elinde bu kapı tutar şekilde gösterilmiştir. Kökeni açıklanamamakla birlikte Boetio'da çok uzun bir geçmişe sahiptir. Yine tasvirler bu şekilde mevcut. Skyphos denilen bir oyun var şimdi. Yatay iki kulbu olan çukur bir fincana benzeyen üstü kenarlı antik içki kabı. Burada da mevcut. Pyxis, kadınların süslenme gereçlerini sakladıkları bir kutu kulplu kapağın ortasında bir tutamağı var. Ya tabii ki geçmişten günümüze de hiçbir şeyin değişmediğini görüyorsunuz. Yani kadınlar her zaman süslerine önem veren varlıklar. Erkekler de daha çok avcı toplayıcı, üretici ve hayat geçimini sağlamak için şeyler üretmişler. Yani hayatın çok da değişmediğini anlayabiliyorsunuz. Evet, döneme geldik şimdi. İlk çağ öncesi üç yüz otuzla otuz arasında Megara tipi kase burada mevcut. Helenistik döneminde üretilen bir seramik türüdür. Kalıp yapımı kaselerdir. Bazı kaynaklarda Megara tipi kase olarak da adlandırılan bu seramik örneğin kabartma dekorasyon vardır. Bu kabartma bezemeler genellikle basit bitkisel motifler, mitolojik konular ya da erotik sahnelerde olabilir. Laginos'a gelecek olursak eğer yine şarapla alakalı, içine şarap koymak için kullanılan bir kaptır. Uzun ve dar boyunlu, geniş ağızlı ve tek kulpludur. Şarap dükkanlarının önüne tabela gibi asılırdı. Burada da mevcuttur. Burada bir tane eserle ilgili müzemizde bilgilendirme mevcut.
Ve anne adaylarımızın çok ilgileneceği bir konuya geldik. Gerçekten çok çığır açıcı. Ben de ilk gördüğümde şimdi şaşırmış oldum. Biberon. Biberon süt çocuklarını beslemekte kullanılan genellikle tek kulplu enzimli kap ama bu ilk biberon. Evet, şimdi farklı bir konuya geldik. Önce size tarihle başladık. Hafif coğrafya gittik, sonra biyoloji ve şimdi geldik geometriye. Huni. Yunanca huni sözcüğünden gelir. Bir sıvıyı ağızda bir kaba aktarmak için kullanılır. Ağız kaplanır. Bu da genellikle sıvı yağı da, e, damıtmak için annelerimizin kullandığı bir kaptır. İlk örnekleri de bu çeşitleri. Şimdi söylenmesi zor bir şeye geldik. Unguentarium. Ortasında bir şişkinliğe sahip küçük boru şeklinde bir çeşit antik kaptır. Helenistik Yunan yerleşimlerinde görülür ancak ilk çağ öncesi yedinci yüzyılın başlarında başka yerlerde de görüldüğünden kaynaklarda bahsedilmektedir. Hirmertium ve Kalsamarium da diğer isimler. Ve geldik muhteşem bir yüzyıla, Roma dönemi. Roman Empire, Roman Age, Roma dönemi ilk çağ öncesi birinci yüzyıl, ilk çağ sonrası dördüncü yüzyıl, ilk Roma dönemi bu. Bizans'la karşılaşması. Riton, ilk burada inceleyeceğimiz alet boynuz hayvan başı ya da gövdesi içinde kaptır. Geçki kabı olarak ya dini törenlerde adak sıvısını dökmek için kullanılmıştır. Burada da örnekleri mevcut. Daha önce çok sık söylediğimiz gibi yani yine de kısa bir tanıtımını geçeceğim. Güveç, klasik, herkesin aklına gelen tasvir. İçinde yemek pişirilen genellikle kapaklı, çift kulplu, derin ve küre gövdeli, kaba görünümlü, katkılı seramik hamurundan yapılmış kap. Yani artı on sekiz bir kısma geldik sayın seyircilerimiz ama her şeyi olduğu gibi aktarmak durumundayız. Daha fazla şakayı bir kenara bırakıp biz devam edelim. Lazımlık. Lazımlık, tuvalet ihtiyacının giderilmesi için kullanılan derin,
Ziyaretçiler beraberinde bulunan çocukları yalnız ve kontrolsüz bırakmayın.
derin silindirik gövdeli kaptır.
Yapmalarına ve eserlere dokunmalarına müsaade etmeyiniz.
Dekorasyon vardır. Bu kabartma bezemeler genellikle basit bitkisel motifler, mitolojik konular ya da erotik sahnelerde olabilir. Laginos'a gelecek olursak eğer yine şarap kaynaklı, içine şarap koymak için kullanılan bir kaptır. Uzun ve dar boyunlu, geniş ağızlı ve tek kulpludur. Şarap dükkanlarının önüne tabela gibi asılırdı. Burada da mevcuttur.
Burada bir tane eserle ilgili müzemizde bilgilendirme mevcut. Ve anne adaylarımızın çok ilgileneceği bir konuya geldik. Gerçekten çok çığır açtı. Ben de gördüğümde şimdi şaşırmış oldum. Biberon. Biberon süt çocuklarını beslemekte kullanılan genellikle tek kulplu enzimli kap ama bu ilk biberon. Evet, şimdi farklı bir konuya geldik. Önce size tarihle başladık. Hafif coğrafya gittik, sonra biyoloji ve şimdi geldik geometriye. Huni. Yunanca huni sözcüğünden gelir. Bir sıvıyı ağzı dar bir kaba aktarmak için kullanılır. Ağız kaplanır. Bu da genellikle sıvı yağı da, e, damıtmak için annelerimizin kullandığı bir kaptır. İlk örnekleri de bu çeşitleri. Şimdi söylenmesi zor bir şeye geldik. Unguentarium. Ortasında bir şişkinliğe sahip küçük boru şeklinde bir çeşit antik kaptır. Helenistik Yunan yerleşimlerinde görülür ancak ilk çağ öncesi yedinci yüzyılın başlarında başka yerlerde de görüldüğünden kaynaklarda bahsedilmektedir. Lakir, Mertium ve Kalsamarium da diğer adları. Ve geldik muhteşem bir yüzyıla, Roma dönemi. Roman Empire, Roman Age, Roma dönemi ilk çağ öncesi birinci yüzyıl, ilk çağ sonrası dördüncü yüzyıl, ilk Roma dönemi bu. Bizans'la karşılaşması. Riton, ilk burada inceleyeceğimiz alet boynuz hayvan başı ya da gövdesi biçiminde kaptır. Geçki kap olarak ya dini törenlerde adak sıvısını dökmek için kullanılmıştır. Burada da örnekleri mevcut. Daha önce çok sık söylediğimiz gibi yani yine de kısa bir tanıtımını geçeceğim. Güveç, klasik, herkesin aklına gelen tasvir. İçinde yemek pişirilen genellikle kapaklı, çift kulplu, derin ve küre gövdeli, kaba görünümlü, katkılı seramik hamurundan yapılmış kap. Yani artı on sekiz bir kısma geldik sayın seyircilerimiz ama her şeyi olduğu gibi aktarmak durumundayız. Daha fazla şakayı bir kenara bırakıp biz devam edelim. Lazımlık. Lazımlık, tuvalet ihtiyacının giderilmesi için kullanılan derin,
Sayın ziyaretçiler, beraberimizde bulunan çocukları yalnız ve kontrolsüz bırakmayın.
derin silindirik gövdeli kaptır.
Çocukların müze içinde koşmalarına, görevli yapmalarına ve eserlere dokunmalarına müsaade etmeyiniz.
Evet sevgili APAÇIK T V izleyenleri, yeniden kanalımıza hoş geldiniz. Müzemizdeki üçüncü bir gezi alanında yeniden karşınızdayız. Hadi sözü uzatmayalım ve başlayalım.
Ee, şimdi geldiğimiz bölge genel olarak daha çok çocukları müzeyi sevdirmek için yapılan bir bölge. Ancak Antalya'mızın çeşitli tarihi alanlarını resimlerle ve e, Misiti anlamdaki görsel bir şekilde sunmuş alanı. Gelin size bunları tanıtalım. Eski zanaatkarlarımızın bulunduğu bir bölge, ahilik geleneği bilen bilir. Milattan önce dönemden artık böyle <laughs> bir anda on ikinci on üçüncü yüzyıla doğru geldik. Kunduracı Bekir Usta, Yorgancı Ali Usta, işte eski el sanatlarımız ve insan ilişkilerini Simitçi amca, Semerci amca böyle bulunduğu bir bölge. Tabii burada görmüş olduğumuzda o insanların, tabii daha modern dönem ama yani gelişmiş fotoğrafçılığın gelişmesinden sonraki karşılığı diyebiliriz. Ee, vermiş olduğumuz işte çağ çömlekçilik, kil tablet muhabbeti aynı şekilde hecelemeyi tabletlerden öğrenmiş dönemin insanı. Ee, nesli doksan beş iki bin iki tahmin arası doğanlar bilir. Bizim Türkçe'de okumayı yazmayı birinci sınıfta öğrendiğimiz dönemde fişlerle öğrendiğimiz ayağa tabak, yıldız topu tut tarzı şekilde öğrenmişler. Tabii Sümer tabletleri aynı şekilde mevcut. Resim, matematik, astronomi dersleri içinde önemli bir alan mevcut. Yine burada da aynı şekilde dönemin insanının şöyle gösterirsek yapmış olduğu çeşitli zanaatlar ortada. Tabii hukuk fakültesinde öğrenim gören Hukuk fakültesinde öğrenim gören öğrencilerin bir kısmı genel Türk tarihi dersi almışsa ben dördüncü sınıfta aldım bilirler. Orada Sümer tabletleri, Hammurabi dönemi, genel tarih öğretilir. İşte Sümer tabletindeki mevcut bir yazışma örneği. Sümerler döneminde tabii ki bu tarz alışverişler, özellikle cadılar madılar çok yoğun. Benim de bir ön çalışmam olduğu için bu konuda bilgim var. Yapılan ticaretlere tabii bu kil tabletlere kazırlardı. İnsanların yani karşılıklı akitleştiği, yani günümüzdeki senet ilişkileri gibi diyebiliriz. Yani ticari ilişkilerini kil tabletlere bağlıyorlardı. Antalya'nın en meşhur yerlerinden bir tanesi Aspendos. Aspendos Tiyatrosu ile tanınmaktadır. Antalya'nın Perge bölgesinde bulunmaktadır. Eski antik dönem e, temsili demokrasiyi adeta anlatan bir dönem içinde gelişen bir yerdir. Yani işte eski Yunan kültüründen gene hukuk fakültesi öğrencilerin de bildiği üzere temsiliyetin çok yoğun olduğu bir bölge. Yani eski polis devletini anlatır. Yani şu anda aklıma gelmedi, ben mazur görün.
Aynı şekilde Saat Kulesi Antalya'da Kale Kapısı bölgesinde yer alır. Önemli bir yapıtımızdır. Yivli Minare aynı şekilde yine aynı bölgede yer alır. Antalyaspor'un logosundaki A ile S'nin ortasındaki işarettir aynı zamanda. İşte Aspendos'un bir silüetinin örneği de burada. Patara Antik Kenti var. Yine çok meşhur turizm bölgesi. Likya'nın başkentidir. Roma'nın önemli liman kentidir. İşte meclis binası, Zafer Takı, Deniz Feneri önemli kalıntılarında Karette karettalarda yer aldığı bir bölge. Bunlar da yine aynı şekilde silüetleri. İşte Perge, yani size mini bir şehir, bir müzeyi gezdirmiş oluyoruz böyle. Anadolu'nun en önemli Roma dönemi kentlerinden birisi Perge. İşte dönemlerin modern şehircilik özelliklerini taşır. Mimarisi yanında mermer heykeltıraşlığı ünlüdür. Yani müze en önemli Roma heykel müzelerinden birisidir. Tabii ki Noel Baba Antalya açısından çok önemli bir turizm ve tanıtım. Ee, Noel Baba Antalya'nın Demre ilçesinde doğduğu söylenir. Demre ilçesini ziyaret edenler de bilir. Orada Noel Baba Müzesi mevcuttur. Şu andaki mevcut Demre Belediyesi'nin logosunda da Noel Baba yer almaktadır. Aynı şekilde yani Likya Birliği'nin altın büyük yerinden birisidir. Kaya mezarları, Roma tiyatrosu, Bizans dönemine ait Noel Baba olarak da bilinen Aziz Nikolaos Kilisesi ile de ünlüdür. Burada da mevcut tasvirleri aynı şekilde. Karain Mağarası'na gelecek olursak eğer, tarih öncesi az önce anlattığımız gibi Antalya'nın Çiğli kasabasında yer alır. Size anlattığımız gibi Karain Mağarası'ndaki bir sürü eser mevcuttur. Geç Roma erken Bizans dönemine kadar uzun süreli yerleşim izleri vardır. İlk insana ait çakmak taşı kalıntıları orada seramikler bulunmuştur. Roma ve Bizans döneminde tapınak olarak kullanılmıştır. Tabii ilk, ilk yerleşim yerlerinden bahsetmiştik size. Konya, Çatalhöyük, Çorum, Alacahöyük. Ondan sonra Diyarbakır Çayönü oldu. Şimdi Urfa Göbeklitepe'de olduğu söyleniyor. Ancak ilk yerleşim yerlerinden ikisi mevcut. Alacahöyük aynı şekilde Anadolu'daki en önemli bütün şehir yerleşim yerlerinde ilk şehirleşmelerinde Alacahöyük sergiliyor. Çatalhöyük'te dokuz bin yıl öncesine kadar tarihlenir. Yani çok eskidir. İlk defa şehirleşmenin tarımcılığın başladığı, hayvanların işte evcilleşmeye kerpiç duvarlı bir damdan yapı penceresi sergilediği de dikkat çekmekte. Konya bölgemizdedir. Burada da silüetleri aynı şekilde mevcut. Evet sayın seyircilerimiz, bu bölümde bitirdik. Yeni bir bölümle karşınızdayız. Şimdilik esen kalın.